Senin annen benim annemle babamı öldürdü. Ne? Evet. Arayıp beni tehdit etti.
Eğer sonun anan baban gibi olsun istemiysen bugün Urfa'yı terk et.
Annemle babamı öldürdüğünü ima etti, itiraf etti.
Yanlışın var.
Hayır.
Bak acın var anlıyorum. Ama yanlış anlamışsındır. Yok öyle bir şey.
Cebrail neredesin?
Sen ve ailen benim hayatımı mahvettiniz. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Öldürecek misin beni? Sizde kanunlar böyle mi? Bir şey işinize gelmeyince çekip vuruyor musunuz? Ne biçim insanlarsınız siz be? Ne biçim?
Allah günahlarımızı affetsin.
Lan git. Yoksa...
Yoksa? Ne olur yoksa? Ne olur yoksa? Ne olur? Ha? Ne olur yoksa? Benim kocamı. Sonra da annemle babamı elimden aldınız bak. Bir tek canım kaldı benim. Ama bunu da size feda etmeyeceğim, anladın mı? Kurban etmeyeceğim. Bunu size kurban etmeyeceğim, duydun mu beni?
Ne oluyor, ne oluyor, ne bu bağırış çağırış?
Tamam, tamam, tamam. Bana bak. Bak bana, tamam sakin ol. Bunu annenle babana yapanı eğer varsa yardım edeni bul.
Ana, Serhatlar Cebrail diye birinin peşine düşmüş. Allah aşkına bir şey yap. Eğer sen yolladıysan adamı ara, kaçsın, bir şey yapsın.
Cezasını kendi ellerimle keseceğim, sana söz veriyorum. Bak bana, sana söz veriyorum. Sana söz veriyorum.